Ha, girişi evde yapacaktım ama ev bayağı karanlık, kasvetli, sanki böyle savaştan sonra tadilata girmiş evler gibi. O yüzden dışarıda yapacağız. Devam. Evet. Normalde Taksim'de başlayacaktım da burada başlıyorum.
Muhammed Ay'la iyi gelip yok gibi soğuk. Hava hoş.
Hava kime hoş? Manzara iki. Devam. Bayağı büyük balıklar. Kim dedi ki zaten gir koluma? Evet. Her yer böyle şey gibi. Yarı inşaat halinde ya da hiç bitmeyecek ama inşaatı hani nasılsa kimse bir şey demiyor. Devam halinde böyle. <laughs> Hani mesela şunlar. Böyle inşaatı bitmiş de diyebilirsin. Oğlum bunu kim yapmış da diyebilirsin. <laughs> Tuhaf. Buralar inşaat halinde. Sözde yapıldı. Ama hala üstü brandayla örtülmüş halde. Kepaze bir hal yani. New York'taki binalar gibi. Ha, sorsan malzemeden çalmışlar. <laughs> Aynen. yüzde yüz sağlam bina. <laughs> Var ya. Evet, Galata'nın son hali e, göre görenleri ana avrat. <laughs> Çünkü tarihi yani iki bin yıldır bozulmayan bir yapı e, son yirmi yıldır bir anası sevilmediği kaldı sayın seyirci. <laughs> Hadi gidelim, ne bekliyorsun? Müze için geldik buraya, müze için. Karaköy'den çıktık. Ikına ıkına ölümcül bayırları çıka çıka. Daha da kanser hali gelmedim. <laughs> Devam. Evet, vergi dairesi zenginlerin hiç gelmediği yer. Evet, burası gayet güzel, merak uyandırıcı tarihi eserlerden. Merak uyandırmıyor yani. Boş yapmış tarihteki <laughs> adamlar. Burada her yer Taksim'e çıkıyor ve bilmediğimiz yollardan gidiyoruz. Yolun genişliği bakmayın. Kamera biraz geniş gösteriyor olabilir ama bayağı dar. Masaj salonu da varmış. on sene önce geldiğim Taksim bambaşka bir yer. Şu anki Taksim bambaşka bir yer. En iyi esprimi daha yeni harcadım. Kiliseye gidip selamun aleyküm demeye gidiyor. <laughs> Ne var yani ne? Ee, ufkumuz aydınlansın falan filan işte. Durdurun, yakınlaştırın. Yani boşuna bir de şarjı götürmeye çalışıyoruz da. Fotoğrafını koyarım bulabilirsem. Rahat bir beş on sene arası diyelim. O zaman geldiydim. Bu aralarda falan gezebiliyordun. Buraları kapatmışlar. Yani bizim millet de zaten belli yani. Girdi mi bam güm dağıtırlar sağa solu. Hani bizim nasıl kutsalımıza saygı gösterilmesi gerekiyorsa onlarınkine de öyle gösterilmesi lazım. Çünkü insan olmak bunu gerektirir. Kadar tarafa gitmek istesem. Önceden biz girdik galiba. O zamanlar açıktı buralar. Bayağı hatırlıyorum çünkü aynen. Oralara falan gitmiştim ben. Ya burası nasılsa orası da aynı öyle işte baba. Ama şuradaki işlemeler falan onlara bayıldım.